Merhaba, ben uset Meslek Yüksekokulu öğrencisi Sima Özdemir, aşçılık bölümü öğrencisiyim. Numaram yüz seksen altı yedi yüz dört yüz altmış sekiz. iki bin on dokuz iki bin yirmi yılı bahar dönemi pişirme yöntemleri final sınavı için lazanya yapacağım. İlk öncelikle lazanyamız için hamurumuzu yoğuruyoruz. Onun için iki buçuk su bardağı un kullanıyorum. Yani üç yüz grama denk gelir. Bu arada elenmiş un olması lazım. Unumuzun ortasına havuz açıyoruz. Ve üç yumurta kıracağım. Daha sonra yumurtamızı çırpıyoruz. Havuzumuzun ortasında. İçine unu ala ala sertleşmesini sağlıyoruz. Ben şöyle de eğilebilirim hocam. Böyle sertleştikten sonra tuzunu koyuyorum. Yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu tezgahıma aldım. Pürüzsüz bir hale getirmeye çalışıyorum. Güzelce yoğuruyorum. Hamurum hazır. Şimdi hamurumu dinlendirmek için streç filme sarmam gerekiyor. Buzdolabında yarım saat bekleteceğim. İç malzemesi için önceden konkase yaptığım domatesler vardı. Şimdi onları brunaz şekilde doğrayacağım. Kıymalı sosum için soğanlarımızı da brunaz şekilde doğruyoruz. Sarımsak da kullanacağım. Sarımsağı çok sevdiğim için altı diş kullanacağım. Sarımsaklarımı da incecik doğruyorum. Şimdi içimin sosunu yapacağım. Kıymalı sosu. Onun için öncelikle tavamı ısıtıyorum. Güzel bir şekilde. Tavam ısındı. Yağımı koyuyorum. İçine kıymalarımı atıyorum.
Kıymalarım renk değiştirince soğanlarımı atacağım. Renk şu an bu şekilde. Artık soğanlarımı atıyorum. Domateslerimi atıyorum. Suyunu pek kullanmak istemiyorum. Çünkü daha sonradan suyunu da ekleyeceğim. Arkasından sarımsaklarımı ekliyorum. Biber salçasıyla domates salçasını karıştırdım. İkisinden de birer kaşık koydum. Salçanın kokusunu almak istiyorum. O yüzden birazcık kavurmam lazım. Bir su bardağı kadar su koyacağım. Suyunu hafif çektireceğim. Çünkü sürülebilir bir kıvamda olması lazım. Tuzunu atıyorum. Karabiberini, kimyon ve toz biber. Bütün baharatlardan yaklaşık olarak iki çay kaşığı, sadece kimyondan bir çay kaşığı kullandım. Değişik bir tat vermesi için soya sosu da ekleyeceğim. Yaklaşık iki kaşık. Sosumu bu kıvamda yapıyorum. Şimdi beşamel sosumu yapacağım. Sos tavamı aldım, altını açtım. iki kaşık tereyağı, iki kaşık un ve iki su bardağı süt kullanacağım. İlk önce tereyağımı eritiyorum. Daha sonra unlarımı katacağım. Daha sonra en son olarak da sütümü katacağım ve çırpıcıyla çırpacağım. Çünkü topak topak olmasını istemiyorum. Hatta unumu da eleyeceğim bu yüzden. Şimdi iki kaşık unumu eliyorum. İki tane de karanfil atacağım. Tadı aroma versin diye. Şimdi altını kısıyorum. İçine karabiberimi koyacağım. Sonra tuzunu ekleyeceğim. Pürüzsüz bir beşamel sosumuz oldu. Hamurumu dinlendirdim. Şimdi onu açacağım. İnce bir hamur açacağız. Uzun ve ince olacak.
Şimdi onu keseceğim kenarlardan ve dikdörtgen hale getirmeye çalışacağım. Hamurlarımı açtım. Şu şekilde bunları haşlamaya atıyorum. Makarna gibi haşlamayacağım. Dibine yağ süreceğim. Şimdi ilk önce tabanına beşamel sosu yayacağım ki hamurum yapışsın altına. Şimdi tabanına daha düz olan makarnalarımdan koyacağım. Şöyle artan makarnalardan yerleştireceğim. Arasına bir kat daha beşamel sosu koyacağım. Şimdi arasına kıymalı sosundan koyuyorum, harcımdan. Şimdi bir kat da kaşar peyniri geçeceğim. Şimdi tekrardan makarnalarımı dizmeye başlayacağım. En son beşamel sosumuzu da koyduk. Şimdi üstüne biraz daha kaşar peyniri koyacağım ve iki yüz derecelik fırına atacağım. En üstüne atacağım. Pişmesini istiyorum güzelce. Çıkmaya yakın biraz daha kaşar peyniri atıp yirmi beş otuz dakika pişireceğim.